Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cennetin gençlerinin efendisi dediği Hazreti Hüseyin Efendimizin Yezid tarafından Kerbela'da şehit edildiği gün bir öyle sonlu bir hüzünle bağlanmış. <clears throat> Maalesef işte o taraftan bakarsan hüzün, bir taraftan bakarsan bu kadar riyakar, sevgisinde samimiyetsiz insanların bulunduğu bir kahpe dünyada ne kadar yaşasa Rabbine kavuştu, cennetin en yüksek derecelerine kavuştu elhamdülillah. İşin o tarafından da bakarsan resim farklı. Düşün biraz diye. Maalesef öyle işte insanlar beyinsiz. <clears throat> Bir adım ötesini hiç düşünmüyor. Bak hele bir dinsiz biri bile yani öldürmenin de bir şerefi var. yetmiş kişi çoluk çocuk demeden bir iki kişi kurtuldu. Başını kestiler, mızrağa takıp gülüştüler. Ayaklarıyla top gibi başıyla oynadılar. Onların bir bedeli olacak tabii ahirette inşallah. Cehennemin baş köşesinde Allah-u Teala da onları ağırlayacak. Eyvah diyecekler ama dediler de toprağın altı eyvah diyenlerle dolu. Fakat orada eyvahlar para etmiyor maalesef.